Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Orta koridorda Kadita oynayacağım. Karşım şöyle zaten Eudora var. Hem Kadita'nın maç taşıma potansiyeli yüksek olduğu için hem bir de Eudora olduğu için Kadita aldım. Taşlı giriyoruz. Taşlı. Yani aslında
No one has the power to control the seas except for
Fiski'yi alabilirdim ama ondan önce bu Eudora nerede? Nerede pusuyor?
Is there a more beautiful than me?
Lan burada ne yapıyorsun sen? Ah be, nereye kaçacağını bilemedim çünkü çok erken attım. Aslında stunlardım yani.
Ocean waves.
Belki de keserdik ya da canını çok azaltabilirdik. Eudora da geldi galiba. AFK'ydı. AFK olabilir. Ne diyorduk? Şimdi Kadita'nın maç taşıma solo giriyorsanız, ben solo girdim zaten.
You
Solo ranktayız. Kadita'nın maç taşıma potansiyeli çok yüksek.
praise me, and you shall receive my mercy.
Nerede ne yapacağı belli olmayan bir hero olduğu için bir anda karşı rakibin en önemli hero'sunu düşürüp maçın kaderini değiştirebiliyor.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Bu yüzden çok iyi bir kahraman.
And listen to my graceful song.
Bir de bu Kadita en güzel Lolita ile oynanıyor arkadaşlar. Size tavsiyem alın. Abi dur kardeşim, şu bak şurada bir şey konuşuyoruz. 4 olayım bir ya. Aldırmayacak farmı. Fazla yaklaşmak istemiyorum. Şimdi Turtle bu tarafta. Nolan şurada pusta falan da bekliyor olabilir. O yüzden fazla yaklaşmak istemedim ama Turtle'daymış. <laughs> Bizim çocuk da Turtle'ı çaldı bu arada. Ne diyorduk? Kadita'nın Lolita ile oynaması gerekiyor arkadaşlar. Siz eğer solo giriyorsanız veyahut da iki kişi bir deneyin. Sen veyahut da Piren Lolita alsın ve Kadita alın. Bir görün. Ya, fiskesini aldım çocuğun, çok iyi. Sizi Mistik Zafer'e çıkartır. Direkt. Ciddi söylüyorum bak. Şaka yapmıyorum. Zilong harcadılar. Bilmiyorum, Zilong fit diyecek galiba sürekli. Ama benim aşağı gitmem lazım. Ultim var, taş taşlarım var.
Beautiful queen.
Ve Belerick bizi gördü arkadaşlar. <clears throat> Girmek istiyorum ama gireceğim ya. Şöyle taşı basacağım. Ah be, yanlış oynadım ama ölecek. Tamam, güzel. Taşı bastıktan sonra hemen ultiye basmak gerekiyor aslında burada.
Ya gördünüz mü? Misilleme yüzünden kesemedim adamı. Güzel, o da öldü. Misilleme, bir misilleme basıyorlar. Yani böyle bir saçma sapan spell olamaz ya. Yani ilham, efendime söyleyeyim misilleme.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Ya sizin ekstra size defans katacak veyahut da ekstra saldırınızı arttıracak bir spell olamaz arkadaşlar.
No one has the power to control the sea except for me.
Yani bu çok saçma. Ama bütün bu saçmalıklara rağmen yine de MLBB diyoruz. Ve Nolan'a tek atamıyoruz. Hasar yetmedi. Devam etmeye de gerek yok. Ölmek de istemiyorum. Hemen gideyim. Canımı doldurayım. Mid koridoruna tekrardan mid koridorumuzu satmayalım. Mesela pençelerin
Stop and listen to my graceful
hasar ver olayı da saçma bana göre. Şuraya hiçbir şey kalmasın. Çok güzel. Taşımı attım. Flash fiskesi gelmiş olabilir diyerekten.
The ocean waves are so soothing.
O yüzden yoksa atmayacaktım. Yani solo oynamak inanılmaz keyifsiz arkadaşlar. Eskiden çok keyifliydi. Bilen adam atıyordu en azından. Güzel işler yapıyorduk ama. Ah be, tam böyle ben geldim ultiye bası görüşümü aldı. Çok keyifsiz olmaya başladı ya solo oynamak. Duo oynamak da iyi değil. Ya trio oynayacaksınız.
Killing spree!
Ho kardeşim.
Feel the wrath of the Double kill!
Bunu da keserim. Güzel. Pasifimden ötürü canım hemen doldu. Bu çocuğa hiçbir şey kalsın istemiyorum. Oh be, bende kaldı. 3'te 3'ümü aldım. Yoluma devam ediyorum. Şimdi buradan yıldırım çok çıkacağım. Ondan sonra kutsal kristal çıkarım. Karşıda çok fazla tank hero yok. Kırılganlar.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Böyle yolumuza devam edeceğiz işte arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Your team destroyed a turret!
Yorumlarda belirtin. Kanala abone ol. Beğen tuşuna bas. Bu arada şey de Dyrroth'un karşısındaki eleman da şey kasmıyor. Tank kasmıyor. Full up. Ya senin ne yaptığın belli değil ya. Lezzeyi koruyamadı.
Are you suffocating?
Şimdi şey buraya geldi. Aslında en başta burada oynasaymışsın.
Understood.
Güzel işler yapabilirmişsin.
Aşağısı karıştı gideceğim ama bu koridorda gitmem gerekiyor. Yani farmda en azından farm kaybetmeyeyim. Ah! Ne yapıyor oğlum o direkt ultiyle girdi lan. <laughs> Aklımı aldı. Şeye bak. İşte görüyorsunuz misilleme. La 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 basamadım, Allah kahretmesin ya. Niye böyle oldu? Bastım birkaç kere ama stun yedik orada. Ya Gatot'un stun'ını yedim. Ya da Belerick'in. Belerick'in zaten başlı başına bir stun ama o koridor gitti ya. Yapacak bir şeyim yok. Bakan da yok. Dyrroth baksaydı keşke. Şimdi mid koridoru gitti mi görüş gidiyor komple. Yaklaşamıyorsun ileri. Sağ sol çallarda pusuyor olabilirler. Olabiliyor yani takım. Karşı takım. Böyle olunca mid koridorunda direkt görüş gidiyor yani. Açılamıyorsun kolay kolay. Abi ben gidiyorum. Yetişemeyeceğiz pusuca. Öleceğiz yani burada. Taşları aldım ama yani şimdi keşke de fiske de alsam mıydım ki diye düşünüyorum. Çok işte böyle Belerick oldu mu rahatsız ediyor sürekli. Oh çok güzel oldu. Baksana şunu şöyle taşa atarsam. Oğlum niye ölmedin lan? Ana. Neyse şöyle desteğimi vereyim çünkü Leslie'nin canını azalttık bayağı. Adalet yapmayacağım ya, kutsal kristal devam. Lord gitti bu arada. Geçmiş olsun. Adam vallahi bize yaklaştırmıyor işte. Yaklaştırmıyor. Belerick, Gatot, Eudora falan <laughs> yaklaştırmıyor yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle açık yakalayacağız. Nasıl yakalayacağız ben de bilmiyorum vallahi.
And you shall receive my mercy.
Ormancımız zaten Allah'a emanet, ne yaptı belli değil. Kesebilecek mi? Sanmıyorum. Kesemez. Peki ben kesebilir miyim? Ah be! Bu da flash gitti. Oğlum ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim lan. Yardım edin. Abi önüme geç işte ya. Niye geçmiyorsun önüme? Lan şu an Lord geliyor, biz TF yapıyoruz ya. Allah'ım yarabbim. Yani evet biraz da ben sattım ama en azından ligi önüme geçebilirdi. Ben orada kaçma refleksi yaptığım için mi geçemedi acaba? Emin değilim.
Emin değilim. Bir tık kötü oynadım. O son ölüş çok tamamen saçmaydı. Lord gelirken benim TF yapıyor olmam.
To my graceful song.
Gerçekten bilmiyorum. Çok saçma bir hareketti. Yapmamam gerekiyordu ama yani adam çıkartmak gerekir yani çıkartmak da lazım. Çünkü çıkartamıyoruz. Şimdi Belerick şey
Our turret has been destroyed.
stun. Gatot stun. Helal lan sana. Vallahi hiç çocuk düşünmedi ha. Direkt şey yaptı. Attı ultisini. Kaçabiliriz kanka. Sıkıntı yok.
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Stunladım. Şu an skor kafa kafaya gidiyor. Lord'un doğmasının 70-69 saniye var. Gatot up kasıyor. Tehlikeli. Şu anda gördüğünüz gibi. Bayağı tehlikeli. Ama şöyle ben bir vurup kaçsam buna. Hasar yiyor ama bu beni tutarsa tekler beni bu. Gatot'un up hali de, up kasmış hali de tehlikeli. Şurada. Ah var ya. Tam nerede olduğunu bilemediğim için
Our inhibitor turret is under attack.
rastgele attım diyebilirim. Lord doğacak, 30 saniyesi kaldı. Dyrroth da yaklaşamaz ki bunlara ya. Oğlum nasıl pik atmışız biz? Çok saçma pik atmışız ama nasıl taşıyacağım ben bu maçı hiçbir fikrim yok.
No one has the power to control the seas.
Yani taş yerine keşke ışınlanma girseymiş. O da görüşümüzü alıp duruyor. Digi de görüş şey veremez ki. Görüş. Vallahi ölür yani çocuk direkt. Hepsi burada. Ben veriyorum. Böyle böyle görüş vereceğim işte. 12'yi bekliyorlar büyük ihtimal. Ben şurada biraz bekleyeceğim. İnşallah şuradan geçerken orada biri pusuyor olup da Allah kahretsin. Öl! Allah senin cezanı vermesin çocuk be. Nasıl bir... İşte olmuyor abi. Kazanacağız ya. Yapacak bir şey yok. Şu an tek ihtiyacımız olan bir lord. <laughs> Nasıl olacak o hiçbir fikrim yok ama. Bir şekilde olacak. İnşallah o lordu bozulmuştur. Evet bozuldu. Helal lan sana Popol da öldü. Ah be, lord gidecek mi acaba ya? Bizim Zünok yukarıda geziyor. O kuleyi açarsa var ya 10 numara olur.
Suffocating.
Of, çok kötü ya. Nasıl kazanacağız ya? Şu an beynim durdu. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ocean waves are so soothing.
Yaklaşamıyorum da çok fazla.
Our turret has been destroyed.
Tamam, solda kimse yok ama sağdaki çalayı kimse bakmadı. Orada biri de olabilir.
Bodies the ocean waves.
Sola geçtim. Güzel. Zilong işini yaptı. Abi bir gel işte Nolan ya. Niye gelmiyorsun kardeşim? Mavisi mi yoktu? Ne bileyim ben. Adaleti yapayım. Şuradan birini tutarsam. Hadi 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 hadi. Sen de öl. Aa! Oh be, vallahi öldü. Ben nasıl alamadım oğlum? Oğlum ben ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim.
Stop.
Helal lan Digi.
Listen to my graceful song.
Şimdi bu niye bu çok iyi oldu? Lord'u aldık. Yani tutabildik Lord'u. Bizim açımızdan çok iyi oldu bu.
Are you so?
Arkaya saracak hero'muz pek yok. Dediğim gibi işte iş bana kalıyor. Dediğim Kadita'nın maç taşıma potansiyeli yüksek. Ben iyi hamleler yapıp maçı taşıttıracağım.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Bir şeyler yapacağım. Ya sur vermeyin oğlum. Dur lan. Allah Allah. Bir oyun oynattırmadınız anasını satayım ya.
Is there a beautiful queen than me?
İç şurayı. Oğlum gel lan gel. Allah Allah.
Beautiful.
Bana minyon ittiriyor ya. Başlayacağım şimdi size. Ya sabır. Başlayacağım kavganızı da şeyinize de. O Leslie'ye oturdu onun hasarı.
An ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Dadayı yaklaşamıyoruz. Tutun şurayı lan. Allah! Bunun ölmesi lazım. Ben öldüm mü? Öleyim. Önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Leslie'yi çıkarttım. Nolan giremeyebilir ama burayı tutmanız gerekiyor. Çok güzel. Çok güzel. Helal Dairot. Hadi. Vurmasın şu kuleye oğlum ya. Adam tipe bak ya. Kuleye kilitliyor. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır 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 hayır. Güzel. Helal. Oh. Şu an şans bizim tarafımızdan döndü. Lord var. Lord'u kesinlikle almamız gerekiyor. Bunun adaletin bitmesi lazım ya.
<laughs> Are you suffocating?
Ver baba. Kan kanatlarını. Geri, U yok bizde. U yok. U yok. Devam. Onlar Lord'u alsın. Leslie'ye yaklaşamaz. Degi görüş veriyor çünkü. Şu mid koridorunu da açarsak var ya 10 numara olur. En azından bizim de bir görüşümüz olmuş olur. Geliyorum abi. Onu keserseniz Leslie'yi de kesersek maçı kazandık. Öldün kankam. Geçmiş olsun. Tamam arkadaşlar, maç kazandık. Geçmiş olsun arkadaşlar için. Hayatlarında başarılar diliyorum. Taşı attım. Yok, kazandık ya. Hayatta bir şey yapamaz ama. Şöyle git gel yaptım mı? Çok güzel. Kill de bende kaldı. 11-4-8 skorum. Winner! Winner! Chicken dinner. O PUBG'deydi. Burası MLBB. İşte arkadaşlar böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Victory!